Almanya Aksaraylılar Derneği'nin vesile olduğu Ramazan kumanya kolilerimizi dağıtıyoruz. Ee, bir ihtiyaç sahibine daha kolilerimizi getirdik. Ablamızın durumu çok kötü durumda değil mi?
Selamünaleyküm abla. Hayırlı şey yapalım. Merhaba, nasılsın güzel kız?
Ha buraya indir abi.
Buraya değil mi abla?
İndir abi kamerayı ben alayım.
İçeri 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 içeri. Görüntü dışarı.
Ablam izin varsa şöyle bir çekeyim mi?
Çek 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 sen çek.
Yardımcı olmak için.
O taraflar çekildi. Sadece bu önden alsanız yeter.
Tamam, tamam.
Tamam oldu.
Çeksin ki yardım alalım da yaptıralım.
Ha. Ya.
Ya oralar çok akıyor ya.
Çeksin sen.
Bir de çocuklar şimdi orada oynuyordu.
E, aktığını da görsünler işte.
Dağıtmışlar o yüzden.
Aktığını da görsünler.
Olsun ablam, bir şey olmaz. Biz de köylüyüz yani.
Çatıyı yaptıralım. Sen aç, bir şey olmaz bize.
Hani dağıtmışlar sıkıntı olmasın.
Ha. Al.
Bak.
Al kızım benim. Oo, al. Ha.
Bu ablamızın buranın da kaldığı yer böyle.
Bir şey değil. Al. Al.
Şunu da
Şimdi ablam biz de Aksaray Derneği'nden geliyoruz.
Bir oda yerde kalıyor.
Hayırseverlerin size hediyesini getirdik.
Yardımlarınıza ihtiyacı var inşallah.
Siz çok dua edin bize inşallah.
Ya bunun çatısı yok mu? Niye akıyor?
Buranın çatısı var da işte yine de ak- akmayan yer yok. Bir bu oda akmıyor. Sadece her taraf akıyor zaten.
İsmet nerede?
O sıraya gitti.
Tamam.
Yardımcı olsunlar.
Aynen aynen.
Yani şu yağmurlu karlı havada ablamızın evi, çatı böyle
He, ne Hadi. Ya hayırseverler.
sıkıntılı.
Hadi ablam, Allah'a emanet ol.
Çankırı'da e, İsmet Palta kardeşimizin
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Hadi razı olsun.
durumu. Bay bay, güle güle. Aldın mı çikolatanı? Hadi güle güle.
Burası dış görünüş evimizin. Sonradan işte eklediği bir tane kümes gibi bir yer. Şurası evin çatısı işte, bu banyo tuvaleti. Şu mutfağı sonradan eklediği için mutfak dışarıda sıvasız.
Bu arada mutfağın kapısı yok. Eski bir buzdolabımız. Sizin getirdiğiniz erzaklar. Aynı zamanda buranın da kapısı yok. Işık. Burası banyo. Çıkma bir kapı takılmış ama bitmemiş işte yarım. Burası W C. Aynı şekilde dışarıları göstermiyorum, kapısız.
Güzel böyle beslesin, tamam mı?
Aynı zamanda kapılarımızın durumu bu. Burada da ayrıca bir odamız. Burası iki oda, bir mutfak, bir giriş antre, bir de banyo tuvaleti var. doksan metrekare bir yer. Yukarıda tavanları, suyu görüyorsunuz. Durum bu Sayın Başkanım.